Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suikastçıları oynayacağız. Adını tam bilmiyorum. Tabii vs atacağız birileriyle. Ne olabilir? Pardon, da seçelim en sondaki. Bu oldu nedense. Şimdi hemen üste çıkalım. Hemen. Evet arkadaşlar, 1-0 oldu. Neyse, moral bozmak yok. Bıçak fırlatacağım. Çıksın. Hayır ya arkadaşlar. Yenildim. Neyse olsun. Bu sefer arkadan dolaşacağım şöyle. Şöyle dolaşacağım, dolaşacağım. Dolaşı, dolaşı. Lan oğlum. Nereden çıktın ya? Vallahi arkadaşlar hiç görmedim. Adam çıktı vallahi orta bir anda. Neyse. Allah, yendim. Tamam. 3-1, yapacak bir şey yok. 3-1. Şimdi hemen bakalım, adam çıkabilir her an ortaya. Lan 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 lan. Of ya. Nasıl oğlum, nasıl ya? Bu sefer çıkacağım. Çıkacağım bu sefer. Şu an bir bekledim. Burada, burada, burada. Lan arkadaşlar durun. Arkadaşlar bağlantı kesildi. Hemen yeniden gireceğim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet arkadaşlar, geri girdim. Şimdi VS çağırıyorum birine. Gelin biriniz derken lan lan lan, ben de gel, ben de gel, ben de gel. Ben de gel, tamam. Tabii ki de en sondakini seçiyorum. Bas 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 bas. Evet evet evet, bunu seç. Şimdi şunu bir yenelim. Zınk. Allah. Gel lan yiyorsa. Allah'a. Yanlışlıkla elim bıçağı geçti ya. Neyse. Ben buradayım. İnmiştir ya bence. Oğlum. Sen kimsin? Kimsin? Arkadaşlar çok zor. Allah Allah. Lan. Uy. Nasıl vurdum ama. Neyse arkadaşlar. Bence direkt buraya gidelim. Hep gelecek yani. Gelecek bu. Gelecek. Lan oğlum. Ha, seçmemişim.
Ya bu lan oğlum vuramadım. Neyse 2-1. Moral bozmak yok. Buradan böyle gideceğim. Bak bak. Gel lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır, yanlışlıkla şey olmuş ya. Basamamışım arkadaşlar. Neyse. Bu sefer bastım. Hop direkt. Yat aşağı. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeniden buradan bu. Oy, arkadan çıktı. Hayır. Havada vuracaktım neyse. Gelecek bu buradan gelecek. Bu buradan gelecek. Şöyle tırmanayım. Allah Allah Allah. Allah. Arkadaşlar yendim. 3-3 oldu. Şimdi dur dur orada orada orada. Çık lan. Çık lan. Çık. Yoksa gelirsin. Geldi. Allah Allah Allah. Elim ayağıma dolaştı. Elim ayağıma dolaştı. Lan. Lan 4-3. 5'te bitiyor. Hayır hayır hayır. Hayır 5'te bitiyor. 5'te bitiyor. 5'te bitiyor. Hayır. O nerede? Orada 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 gördüm gördüm. Tamam. Atamıyorum ki bıçakta. Gel lan. Gel yiyorsa. Böyle. Hop. Taktiksel. Hayır hayır hayır. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Benim hakkım, benim hakkım, benim hakkım. Kazanmak benim hakkım. Yoksa çıkarsın. Yiyorsa çıkarsın. Yiyorsa çıkarsın lan. Yiyorsa çıkarsın. Yat aşağı. Yat aşağı. Yes be. Şimdi arkadaşlar durun. Arkadaşlar beni gördü ya. Şurada merdivenlerin orada. Neyse illa da <gasps> gelmiş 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 gelmiş. Arkadaşlar arkadaşlar kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Hayır, hayır, hayır. Kaybetmemem lazım. Kaybetmemem lazım. Taktiksel oynayacağım. Ah be. Evet arkadaşlar şey olmadı ya. Yenemedik. Oğlum sen de gel lan. Gel. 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 Şimdi sana koyacağım. Ne olsun? Hava. Hava hava hava. Hava olsun bence. Evet hava. Hayır. Şimdi Nerede lan bu? Nerede lan bu? Nerede lan bu? Oğlum bu alttan dolaş. <laughs> Buradaymış, pusu kuruyor, pusu kuruyor. Pusu, pusu, pusu. Pusu yani. Pusu ya, pusu. Pusucu. Kaçma. Kaçma. Gel yiyorsa. Kaçma lan yiyorsa. Yiyorsa gelirsin. Yiyorsa. Yiyorsa gelirsin. Neredesin? Yiyorsa. Çık lan karşıma. Lan oğlum. Beni delirtecek misin lan? Geliyorum lan, geliyorum. Geldim lan. Allah. Oğlum ya. Oğlum ya. Of of. Öyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Şimdi bakıyorum ama yine pusu mu kuruyor? Evet. Çakal. Gel. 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 Yiyorsa gelirsin. Gel adam ol. Yat aşağı. Yatacaksın. Yatacaksın aşağı. Oğlum. Allah. Seni bıçakla mı öldürsem? Pusu kuracağım. Ya da kurmayacağım. Çıkmıyor çünkü. Allah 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 Allah. Allah, üstten dolanacak. Hayır. Hayır. Gelme. Gelme. Yürü git. Yürü git. Hayır. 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 Çok açıktasın. Çok açıktasın. Çok açıkta. Çok açıkta. Çok açıkta. Çok açıkta. Çok açıkta. Bıçakla öldüreceğim. Gel lan. Gel. Ya da direkt öldüreyim ya şunu. Hadi lütfen lütfen ya. Neyse 3 kere daha şey yaparsam yapacak bir şey yok. 3 kere daha yenersem bitiyor. Ama çok zor ya. Bu yine pusuyordur ki bak. Öldürdüm.
Yapacak bir şey yok valla. Şimdi bakayım. O herhalde interneti yok lan. Değil mi bunun interneti? Bakayım. Harbiden oynamıyor ha. Dur şunu. Herhalde avans veriyor, anlamadım ki. Oynama, interneti gitmiş. Neyse arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynamaya karar verdim. Bir de konuğumuz var. Konuğumuzun yanına gidiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biraz bağır.
Aleykümselam.
Gel bin arabama.
Tortas.
Şimdi hemen arkadaşlar kasılacağız. Bu oyunu biliyorsanız zaten. Hemen kasılalım. Bu arada bu oyunu önceden oynamış mıydınız ya da oynuyor musunuz? Yorumlara bekliyorum. Uy, drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Dükkandan bu arada arabalarımız iki tane var. Arkadaşlar konuğumuzun da bir tane var. Yarışa bak gel.
Benim arabam bir tane var. O da turistür.
Tamam in. İn.
Ne?
İn.
Ne?
Şey yap. Arabanı seç. Aa dur. Burada olmaz. Dur gel ışınlanak.
Tamam dur.
Dur bineceğim mi? Tamam ışınlanak.
Ben de.
Nereye ışınlanak? Heh. Yok daha olmaz. Sokak. Evet. Arabanı al. İn.
Araba.
İn.
Yürüyecek miyim ben?
Hı, arabanı al. Şuradan. Oha senin araban varmış. Motorun var. Senin varmış lan.
Ben motorla girdim ha.
Sen önceden. Arkadaşlar bu benim eski hesabım. Önceden oynamış çünkü. Aynen. 36.000. Motor kaç? Allah. 56 da yarışa girdik. Allah Allah Allah.
Ben yarışa gidemedim.
Bastım.
Ben gidemedim.
Sen gelemedin. Dur ben sana ayarlayacağım. Hayır ya. Geçti ya. Neyse.
Ama sokağa ışınlanak. Lan. Sokak. Hah.
Benim olduğum yerim.
Hadi. Aha. Gel.
Nereden gidiyoruz?
İçeriye gel. İçeriye gel. Hah.
Bineyim mi?
Aha. Şöyle bana binme. Şuraya. Hah. Tamam, yarışacağız. Sen beni yenebilirsin, ben de seni yenebilirim belki.
Bu nereye süreceğim?
Arkadaşlar.
Dümdüz sürecek misin sen?
Arkadaşlar konumuz gelemedi ya. Kaldı orada. Orada kaldı ya.
Ananı.
Arkadaşlar 3000 TL kazandık. Şimdi ben yine ışınlanacağım. Sen de ışınlan. Oradan değil.
Neresi?
En alt, en alt, en alt. Heh.
Burası mı?
Aha. Gel.
Geldim.
Şimdi yarışacağız. Ortadakine bas.
Bu mu?
Orta. Orta. Heh, tamam. Daireden içine çıkma. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın burada da lan.
Lan.
Arkaya gir, arkaya. Heh, tamam. Yarışıyoruz. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Lan. Hayır önde.
Araba sürmeyi bilmiyorum.
Hayır önde. Uçtu. Uçtu ya. Ben motoru seviyorum bu arada.
Ananı. Kaza yaptım.
Ne yapayım? Bu arada arkadaşlar lan araba alamıyorum. Bura nere? Oğlum bura nere lan? Oğlum bura nere? Neden satın alamıyorum? Ne bu? Ne yapalım? Ben istemiyorum ya. Ya araba dükkanı. Nereden aldım? Burada değil. Burada değil. Burada değil. Ha dükkan. Ha. Şimdi biz motor almak için bayağı para biriktirmemiz lazım. Aa, adamın arabası. Neyse. Ben gideyim para biriktirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şeyle yer değiştim. Uhu!
Konuğumuzla yer değiştim. Uhu. Uy, çok iyi arkadaşlar. Ben bununla iyi para kazanırım. Bizimki ne yapıyor? Oo, bizimki de arkadaşlar bu arada geziniyor. Lan oğlum. Oha, kaçta gidiyoruz? Ön kaldırayım be. Uhu. Yeah. Yeter artık bu kadar. Değil mi? Yeter artık bu kadar değil mi?
Değil.
Tamam. Şimdi sen de buradan çık.
Nasıl çıkacağım? Heh. Şimdi kendi yerime mi geldim?
Heh. Şimdi şey motorunu al.
Ne bu?
Heh, oradan. Evet arkadaşlar. Konuğumuz herhalde kayboldu. Neredesin lan?
Uçtum.
<laughs> Arkadaşlar konuğumuz battı herhalde. Neyse. Bir şey yapacağız. Artık motor alabiliyor muyuz? 56 iyi dolar lazım. Şuradan çıkak. Uçuyorum göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum uçuyorum. Orada artık şey alma vakti geldi. Hop. Tamam. Şimdi başlayabiliriz hocam. Woohoo. Başladık başladık. Oğlum uçuyorum lan. Woohoo. Konuğumuz herhalde o da uçuyor. Ben de uçuyorum. Woohoo. Allah. Kayıyorum. Nasıl biriyim oğlum ben? Uçuyorum arkadaşlar. Nasıl uçtum lan? Uçak yine. Uhu. Burası neresi lan? Oğlum sen nereye gittin? Ben uçuyorum bu arada arkadaşlar.
Uçtum kanka, ne yapayım?
Ben de uçuyorum.
Nereye geldiğimi bilmiyorum.
Uhu. Allah uçtum.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Arkadaşlar herhalde
Motor uçtu.
<laughs> Ben düştüm.
Ben motordan indim, motor
Arkadaşlar bu bölümün ikinci bölümü yarın saat 1'de ya da öğlen. Ve konuğumuz olacak mı? Konuğumuz olur mu? Olur musun? Gelir misin?
Gelirim bence.
Bence gelemez.
Gelemem.
Neden?
Ne bileyim.
İşlerim mi var?
Evet. Çok işlerim var. Çalışmam lazım.
Oha, ters takla oldum. Ne çalışması oğlum?
Araba aldım. Araba aldım, uçuyorum.
Ha, sen işlerim var. Arkadaşlar Arkadaşlar burada gel sokağa gel.
Çarptım.
Sokak.
Seni.
O en sonki ışınlanma yerine gel.
Geldim.
Hı. İn. İn. Gel, videoyu kapatacağız. Değil mi? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada konumuzun neden ismi İbos 724, benim eski hesabım o. O yüzden. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.